Neye başlıyoruz? Fatih Çarkı'na. Son 25 dakika. Abi şimdi çark hilesini size göstereceğim. Bakın onlu geldi. Onlu geldi. Dur. Bizim kumarımız nasıldı ya bu çarkta? Bitirelim mi şunları? Abicim hedefimiz 300. 300 bir çark çevirmek. 5'te attık. Bir dakika, çok kötü. Çok kötü. Buna lan. Hiç benlik bir çark değil ya şu an. Yok, kötü. Tamam. Çok iyi. Harika. Kötü. Kötü. Harika. Harika. Kötü. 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 Berbat. İğrenç. İyi. Kötü. Harika. Abi çark dedim böyle çevrilir. Ya şunun üstünde bir çark yok. Olasılıklar ne Allah aşkına? %10, %10, %10, %10. Bu mu? 4 tane %10 mu geldi bana? %20 gelmedi. 4 tane %10 mu geldi bana? Matematikte hata var abi. Fena matematikte hata var. Fena. Çok fena bir matematik hatası var burada. Yani Allah'tan kork yani. FSM çeviriyoruz da. Allah'tan kork yani. 120'ler geliyor. Bir tane 10 aldık. Bir tane daha 10 atarsa kafi. Harika. Harika.
Yani şuradaki 15'ler olmasa, şunlar olmasa çöp. Çöp oldu. Abi bir bakalım kaç aldığımızı bilmiyorum. El insaf ya, dur. Bu çark bozuk. Bu çark bozuk. Bu çark bozuk. Şöyle yapalım. Animasyonu atlama diyelim bir. Harika. Çok iyi. Mükemmel. Harika. Bu abi olay bu. Olay bu. İyi gelene kadar böyle çeviriyorum abi. Mükemmel. Tartışılmaz. Tartışmaya gerek yok. 20 beceri. Ora 600 milyon XP olan hesap. Şaka gibi.
Abi bize zaten kafa lazım değil. Bize odun lazım. Altın lazım.
Of mükemmel. 100.000 XP.
Biz o yüzden çeviriyoruz ha.
Kötü.
Biz kafayı ne yapalım abi?
Berbat. İğrenç. Çok kötü geldi. Animasyonu atlayalım. Of harika. Kötü. Kötü. Harika. Yok kötü. Yarı kötü yarı iyi. Dur kafa veriyorsan.
Abi bize kafa lazım.
Of. Ya ben bu olasılığı nasıl tutturabiliyorum ya? <clears throat> 10 10 10 10 10. %10. Bir tane çeviriyorsun %10'da bu geliyor.
Odun lazım
Çeviriyorsun bu geliyor. Çeviriyorsun bu geliyor. Abi sen gerçek misin Çark? Çark. Really? Berbat. Harika. Müthiş. Sorgusuz harika. Sorgulama. Berbat. Berbat geldi. Kötü. Üf. Tadından yenmez. Onu niye atmadın? Var mı bir garezin mi var bana? Bir tane onunla aldık da. Sen kaşındın oyun. Bunu bana yaptıracaksın.
14. 20 tane attık. 14 tane geldi. Kafi. İyiydi. Bu iyiydi. Evet, bu iyiydi. Bu bayağı iyiydi.
Tam 3 bölümde bir tane almak.
20 tane çektik. Bir tane onlu geldi. Bak bu güzeldi. Şimdi bu bize onlu attığına göre bir 400'e bir bakalım. 400'deki adam bize ne diyor? 20 kafa diyor. Bence bir 400'e gidildi. Abi senin de var mı izni 400'e gittik mi? Korkut abi. 400'de bir onlu hissettim de. Korkut abi, Acun Bey'e yazıyorum şu an. Acun Bey'den teklif alıyorum. Gidilir. 20'lik daha bir şans verilir. 20'likte güzel attı. Şurada bir bastım. Bunu tekrar sorma. 20'likte 6. Yani 4 kere tıkladım. 4 kere tıkladığımda 2-2 kafa geldi. 20, 16 bin. 6, 12, 18. 3000 sikkeye mi denk geliyorsun yani sen? <clears throat> Orada umudumu bıraktım. Alttaya tıkladım. Bastım. Bastım. 2 geldi. Az önce 20'likte 6 geldi. 5 geldi. Bundan sonra bakalım kafa gelirse 20'lik daha mantıklı geldi. Şöyle 20'lik Besmele ile Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım. Iy. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Kötü oldu. Tövbe tövbe. Kötü. Güzel. Harika. Üstüne tanımam. Kötü. Harika. Kötü. Kötü. İyi. Mükemmel. Tartışması çok güzel. Benim çok XP ihtiyacım var. Ham maddeye de. Alt üstü 80 milyar kaynağım var. Sarı kafa ihtiyacım yok. Sarı kafa istemiyorum. Niye sarı kafa alayım ki?
İhtiyacım yok sarı kafaya. Vermezsen sevinirim. Ben ham madde çevirmek istiyorum. Ben XP çevirmek istiyorum. Kaynak istiyorum benim. Canım canım kaynak istiyor benim. 200 beceri muhtacım. Muhtacım. Evet, demire ihtiyacım var. Parşömen, bir parşömene ihtiyacım vardı. Cık, kafaya ihtiyacım yok. Yok. İstemem. Yok, çok attın. Çok kafa attın. Lan olur mu olur şimdi, yazık günahtır yani. Adamlar sarı kafa dağıtıyor. Yani ölürler. 200 beceriye çok ihtiyacım vardı. Of, harbi teşekkür ederim iki kere. 3 kere. 3 kere çok ihtiyacım vardı. 4'ü de attı. Bayılayım. Yani şöyle bir yapalım. Of. Harika. Evet. Şimdi son 15 dakika kaldığı için pazarı kapatıyorlar. Pazarda şey gibi oldu bu. Çileğin kilosunu sabah 100'e satıp akşam pazarında 50'ye düşürme misali. Son. Demir. XP. Of. 2 saat. Beni çok ileri attı şu an. XP. Sen olmasan ne yapacağım? Ver bir XP daha söveyim. Berbat bir çar. Berbat. Hani buna bir 500'e gidersen ayıptır. Bakıyorum. Daha önce çevirmedik diye hatırlıyorum. 179 tane. Kötü ya. Bakıyorum da. Düşünüyorum. Berbat. Hayatımda çevirdiğim en kötü çark. Ya en azından iyi. Bazıları hiç 10 kafa almıyor. Biz 3 tane 10 kafa aldık. 400 çevirme. 10 üzerinden eksi 30 ya direkt. 10 üzerinden bakıyorum da. Eksi 30 alır benden bura. En azından etkinlik saatini kaçırmadık. Etkinliğimizin ödüllerini toplayalım. Nasıl çark çevrilemez videosunda iyi bir çark çevirdik. Hakkını verdik diyorum. Çevirmeyin abi çark. Son akşam vakti son bitişe doğru çevirmeyin. Yapmıyorlar pazarı yapmıyorlar. Ben dedim bir veririm dedim, 200 sikke veririm. Alırım 500 kafa dedim. Hani kapanma şey ya bir de. Akşam pazarı dedim ama anladık ki. Hilmi bunu beğenmedi.